Kim İstanbul, yani kimler gelmiş önce İstanbul'u almaya Türklerden?
Evet. İstanbul'u ilk kuşatan Atilla. Çekmece'ye kadar gelmiş. Balkanlar, Trakya, işte bugünkü Bulgaristan, daha toplayıcı manada eski Yugoslavya ve Yunanistan üzerinden geniş bir alandan Balkanlar, Trakya'yı fethederek Büyükçekmece'ye kadar gelmiştir. Ve bütün hazırlık, anlayış İstanbul'u almak üzeredir. Almak üzere gelmiştir. Fakat araya Batı Roma girmiştir. Doğu Roma'nın gönderdiği Anatolius, Patrik Anatolius vasıtasıyla tarihte Anatolius Barışı olarak bilinen anlaşma imzalanmış ve çok ağır şartlar getiren bir anlaşma imzalanmış ve Atilla bu anlaşmayı Doğu Roma'nın hakimiyet altına alınması için yeterli görmüş ve anlaşmayı imzaladıktan sonra geri çekilmiştir. Öyle ki kaynakların anlattığı anlaşma o kadar ağırdır ki Batı Romalı, affedersiniz Doğu Roma Hunlara olan borcunu ödeyebilmek için her eve ağır vergiler, her haneye ağır vergiler koymuştur. Yine Priskos'un bahsettiği bir hadise ve insanlar kendilerine düşen vergileri ödemek için bazı kadınlar gayri ahlaki yollara bile sapmıştır diye kayıtı var. Doğu Roma'yı bu kadar bunaltmıştır.
Atilla'nın vergisini ödeyebilmek için.
Evet, Atilla'nın vergisi o kadar.
O kadar ağır vergiye bağlı.
Hani bu biraz da şeye de daha iyi anlaşılmasını vesile oluyor. Niye Ukrayna'da kalmamışlar da hep batıya doğru gelmişlerdir? Zenginliğin nerede olduğunu, hakimiyetin nerede olduğunu biliyor. Bu ilk kuşatma. Ciddi.
Uğraşmadan para geliyor. Bir de o var.
Ama devlet olarak ve askeri olarak altyapısını kuruyor.
Evet.
Her gelen Doğu Roma'dan vergi alamaz.
Onu kastediyorum zaten.
İkinci ciddi kuşatma 617 yılında, affedersiniz 626 yılında Avarlar tarafından oluyor. 616-617 yılında da var da küçük bir kuşatma. Büyük kuşatma olarak 626 yılında Sasanilerle ortak bir İstanbul kuşatması yapılıyor. Ve Avar Hakan'ı Trakya'da, Sasaniler ise Şahrabaz var, ordularının başkomutanı Sasaniler. Bugünkü Üsküdar ile Kadıköy arasında bir yere karargahını kuruyor. Avar ordusunda Türkler başta olmak üzere Slavlar ve hakimiyet altına alınan diğer unsurlar da var. Ve 29 Haziran'dan 7 Temmuz'a kadar, 6-7 Temmuz'a kadar 7 gün süren çok ciddi bir kuşatma yapılıyor. Bugünkü Ayvansaray ile Yedikule'deki sahile kadar ciddi bir Alan kuşatılıyor. Daha önce öncü birlikler geliyor, Bizans kuvvetleriyle karşı karşıya geliyor ve Bizans o kadar, Doğu Roma o kadar çaresiz ki hükümdar şehri terk ediyor. Yardım bulmak için Hazarlara gidiyor ve şehrin yönetimini Patrick Bonus ve Sergius'a bırakıyor. Bütün kiliselerde dualar ediliyor kurtulmak için. Huruç hareketleri yapılıyor. Savunmada kullanılabilecek silahlar kullanılıyor. Hatta bebek tarafından yaşadıkları coğrafya itibariyle nehirde sal kullanmaya alışkın olan Slavlardan denizde tam gemi değil ama daha küçük gemilerle veya sallarla Sasanilere irtibat sağlanmaya çalışılıyor ve bu taraftan da çok ciddi hücumlar var.
Sallarla.
Fakat Theophanes der ki Bizansların Bizans donanması biraz daha geç kalsaydı Sasanilerle buluşma sağlanacaktı denizde ve İstanbul denizde düşecekti. Ama İstanbul fethedilemiyor sona kadar ve burada Bizans'ın hile politikası, Doğu Roma'nın hile politikası ortaya çıkıyor.
Ne o hile?
Onu anlatıyorum. Sasani elçileri Avar ordugahına görüşmek üzere geliyorlar. Artık son planlar mı görüşülüyor, ne yapılıyor? Fakat dönüşte Romalılar tarafından bunlar ele geçiriliyor. Elçinin birinin kafası, birinin kol ve bacakları kesilerek birbirine bağlanıyor ve karşı fırlatılıyor. Bir elçi de orada tutuluyor ve bunu Avarların, müttefikleri olan Avarların kendilerine teslim ettiği söyleniyor.
Sasani, evet.
Kuşatma tabii ciddi kuşatmada ciddi güven bunalımı doğuyor. Ama bu olmasa bile deniz gücü olmadan ne kadar uğraşırsanız uğraşın İstanbul'un fethedilmesi mümkün değil. Ve Sasanilerin de yardımın sağlanamaması üzerine Bizans İmparatorunun, Doğu Roma İmparatorunun kardeşi orduyla yardıma geliyor ve zaten çok kayıp veren Avar ordusu mağlup olup geri çekilmek mecburiyetinde kalıyor ve hatta çok uzun yıllar bu mağlubiyetten kurtuluşun sembolü olarak bayram ilan ediliyor, kutlanıyor, ilahiler besteleniyor ve dini Roma'da, İstanbul'da ve bu kuşatmada başarısız oluyor.
Roma'da.
İstanbul'un Türkler tarafından üçüncü ve en önemli kuşatmalarından birisi Kuruman zamanında 813 yılında, 813-14 yılında
Roman
Bulgar.
Bulgar hükümdarı, Bulgar Hanı Kurumhan zamanında olan hadise yine
Hocam affedersiniz. Kuruman'ın dili nedir?
Türkçedir.
Türkçe konuşuyor değil mi o devir?
Türkçe konuşuyor. Evet.
Türkçe konuşuyor.
Türkçe konuşuyor.
Slavca değil yani.
Yok, Slavca değil. Kurumhan.
Peki Bulgarlar ne zaman Slavca konuşmaya başlamıştı?
Yani dil olarak bilmiyorum ama 864 yılından itibaren şey olduktan sonra Hristiyanlığı, Ortodoks Hristiyanlığı kabul ettikten sonra Türklükleri bitiyor. Bu bir sembol Han'ın Hristiyanlığı kabul etmesi zaten çok uzun bir süreç içerisinde Slav nüfus karşısında kültür ve sayı olarak eriyorlar.
Eriyorlar. Asimile oluyorlar. Yani.
Asimile oluyorlar. Ve önemli bir nokta Slavlaşmaları hadisinde Bizans'a karşı kuvvet olarak birlikte hareket ettikleri, getirdikleri Slav nüfus aynı zamanda devletin de sonu oluyor. Devlet içerisinde. Çünkü Türkler azınlıkta kalıyor ve aileden başlayarak kültür olarak da kimliklerini kaybediyorlar tamamen dinle birlikte. Bu üst zirveye çıkıyor. Kurumhan aynı Atilla'nın izlediği yol gibi aynı coğrafyayı fethediyor. Sadece Edirne direniyor ve Edirne'nin fethiyle uğraşmıyor. Kardeşi Kışın diye birisi var ve kardeşini bıraktıktan sonra İstanbul önlerine kadar geliyor. Bugünkü Altın Kapı, Yıldızlı Kapı denilen Yedikule tarafında oraya karargahını kuruyor.
Oraya kadar geliyor.
Evet, oraya kadar geliyor. Hatta Theophanes'te şu anlatılır. Denize giriyor orada. Dini ritüel olarak denize giriyor. İlahiler, genç kızların açtığı koridordan ilahiler söyleniyor. Suya dalıyor, su serpiyor. Yine ilahiler eşliğinde çıkıyor. Dini bir ritüel, ayin gerçekleştiriliyor. Ve bu Kendi dinlerinin ritüeli.
Hangi din ritüeli bu?
Gök Tanrı inancına göre.
Gök Tanrı.
Ama teferruatı bilinmiyor nasıl bir ayin. Sadece ilahiler söylendiğinden falan bahsediyor. Ve bu Kızlar falan da var.
Yani kızlar falan da var. Sadece asker yok.
Sadece asker yok.
Ma ile gelmişler.
Şimdi böyle.
Ve ama büyük ölçüde kadınların da katıldığı bir sefer mi, ailelerine geldiği bir sefer mi, yoksa onları sembolik olarak gelen insanlar mı bilinmiyor.
Rahibeler gibi de olabilir, evet.
Ve Bizans yine çaresiz vaziyette. Hatta elçilik heyetiyle birlikte son kez aman dileme, anlaşmaya zorlama açısından elçilerle birlikte gelen elçi kisvesi altında bir kişi Kuruman'a suikast düzenliyor. Kuruman atının çevikliği sayesinde bu suikasttan kurtuluyor. Son hücum için Harekete geçilecek ve İstanbul surlarında bütün din adamları dua ederek Meryem'den mucize bekliyorlar. Ve yine kaynakların ifadesine göre bu mucize gerçekleşiyor. Son hücuma kalkışacağı sırada ağzından burnundan kan gelmek suretiyle Kuruman ölüyor.
Atilla gibi o da.
Aynen Atilla gibi. Ama İstanbul suru önünde. Ve İstanbul suru önünde bu hadiseden sonra geri çekilmek mecburiyetinde kalıyorlar.
Mevsim ne?
Yaz. Zaten <laughs> yok, geçmiyorlar zaten.
Denize girmiş ya, üşütmesin dedim.
Kendi uygun mevsimi bulmadan sefere çıkmıyorlar. Bu Atilla'da da böyle, daha sonraki Türk devletlerinde de böyle. Kışın sefere çıkmıyorlar.